Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT, AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. Bu videoda prizmalardan arkadaşlar ÖSYM tarzı sorulardan oluşan test 7'yi sizler için çözeceğim. Hemen başlayalım. Bir inşaat mühendisi tabanı dörtgen olan dik prizma şeklindeki bir bina maketini yapmış ve tabanı analitik düzlemde şekildeki gibi göstermiştir. Makette binanın yüksekliği 30 birim olduğuna göre maketin hacmi nedir? V eşittir taban alanı çarpı yükseklik olduğunu biliyorum. Peki hemen burada arkadaşlar ben y'ye 0 verdiğim zaman x'ini kaçta kesti? 4'te. Yani burası 4. Buraya 0 verdiğimiz zaman burada kaç olacak? 8. Yani yine burası 4. Şuraya baktığımız zaman x'e 0 verdiğimiz zaman arkadaşlar burası 3. Yine burada x'e 0 verdiğimiz zaman toplam 6 olması için burası da 3. Peki şimdi bakın madem bunlar arkadaşlar 3x artı 4y eksi 12 8y artı 6x eksi 48. Bu neye ne olduğunu biliyoruz? Paralel olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Değil mi? Paralel doğrular. Çünkü bakın şunu 2 ile çarptığım zaman bunu elde ederiz 10'dan dolayı. Ya da bunu 2'ye bölerseniz aynısı. Peki hocam madem bunlar paraleldir. Ben şuradaki alan paylaştırmayı bakın. Alan taşıma. Şuradaki alanı şuraya taşıyabilir miyim? Evet. Bakın artık ben bu alanımı biliyorum. Hocam 3 çarpı 8 bölü 2. Buradan ne geldi? 4. Yani buradan 12. Yani taban alanım dediğim arkadaşlar alan 12. Yüksekliğimiz kaç? 30. Çarptığım zaman 360 birim küp olur. Yani birinci sorumuzun cevabı C şıkkı çıkmış oldu. Yine söylüyorum arkadaşlar, buradaki alanı buraya taşıdım. Alan taşımadan yükseklik 3, tabanımız 8, 3 çarpı 8 bölü 2'den burası 12. Bu bizim taban alanımız. Yükseklik zaten 30'du. Taban alanı arkadaşlar 12, yükseklik 30, taban alanı çarpı yükseklik bize hacmi verdi. İkinci sorumuza gelelim. Şekil 1'deki bir ayrıtı 6 birim olan içi dolu tahtadan yapılmış bir küpün içinden ayrıtları 4 birim, 4 birim ve 5 birim olacak şekilde kare dik prizma çıkartılacak. Şekil 2'deki cisim elde ediliyor. Buna göre şekil 2'deki cismin tüm yüzey alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi bakın dostlar. Şuradan şu kare dik prizmayı çıkaracaklar ya. Şurada şunun üst kısmını çıkardığımız zaman burada azalma olacak değil mi? Burada azalma. Peki bunun yerini ne arkadaşlar karşılayacak? Şurası. Demek ki burada herhangi bir artma ve azalma yok. Tekrar söylüyorum. Bunu çıkardığımız zaman 4 çarpı 4'ten 16 arkadaşlar normalde eksiydi. Ama şunu arkadaşlar artık burası yeni alan olduğu için yani burası artık hesaplamıyoruz. Yani 4 çarpı 4 bu azalma, 4 çarpı 4 yine artma olduğu için yani bu burayı karşıladı. Bunda bir sıkıntı yok. Peki şimdi tüm yüzey alanımızı biz söyleyelim. Hocam şunun yüzey alanı 6 tane kareden meydana geldiği için 6 tane 6'nın karesi yani 216. Peki Şimdi 216'dan arkadaşlar biz neyi çıkaracağız bakalım. Dedim ki 4 çarpı 4 16, bu karşıladığı için burada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şu yanal arkadaşlar bakın şu 1. Ondan sonra şu öndeki 2, 3, 4. 4 tane eklenecek. Yani hocam 4 çarpı 5 dikdörtgen alanından buradan 20 geldi mi? Kaç tane var? 4 tane. Bunu 4 ile de çarpayım. Burası 80 oldu. Demek ki ben arkadaşlar 216'ya yeni alanlar, yani şuradan yeni yanal yüzler olduğu için bunları da toplayacağım. Yani 296 santimetre kare olur. Tamam mı? Yani ikinci sorumuzun cevabı D şıkkı çıkmış oldu. Umarım anlaşılır oldu. Yine söylüyorum. Şuradaki arkadaşlar şuradaki küçük bakın şuradaki kare. Bunu burası karşıladı. Geriye 4 tane yeni alanlar oluştu. Onları da ekledim 216'ya. Üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuzda bize şöyle demiş ki şekilde üst üste konulmuş küp şeklinde 3 tane paket görülmektedir. KL 26 santim ve kırmızı ile boyalı yüzeylerin alanları toplamı 100 santimetre kare olduğuna göre küplerin birer tane köşegenlerin uzunlukları toplamı. Tamam, güzel. O zaman yani arkadaşlar bizden bakın birer tane köşegenlerin uzunlukları toplamı. Yani cisim köşegeni isteniyor değil mi? Cisim köşegeni. Tamam, o zaman şöyle yakınlaştıralım. Bunun bir arkadaşlar buraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Şuraya da C diyelim. Peki ben şuradan şöyle tatlı bir tane dikme indiriyorum. Tamam, şuraya geldi. Peki hocam bu buraya ne olarak inecek? Bakın şurası da C ise burası da C'dir. Herhangi bir sıkıntı yok. Burası 90. Peki o zaman şurası arkadaşlar şurada bir Pisagor yapalım. A artı B artı C'nin karesi artı şurada C kare eşittir. Burası KL 26, 26'nın karesi. Peki bu burada böyle kalsın. Çünkü bunu kullanacağız. Sonra başka ne demişti? Kırmızı ile boyalı yüzeylerin alanları toplamı. Arkadaşlar bakın şöyle bakalım. Şimdi buranın alanlarını şöyle hesaplayacağız. Şuradaki kırmızının alanı A kare. Artı. Şurada biz B kareden A kareyi mi çıkaracağız? Evet. Artı şuradaki kırmızıyı C kareden A kareyi mi çıkaracağız? B kareyi mi çıkaracağız? Evet. Bunu bana ne olarak vermiş? 100 olarak vermiş. Peki şuradan B kareler gitti. A kareler gitti. Demek ki C kare eşittir 100'den C eşittir 10 geldi. Peki C yerine 10 yazarsam arkadaşlar, yani C kare 100, hatta şöyle yazabilirsiniz. 10'un karesi ise bu bana bir tane özel üçgen hatırlatıyor. O 5, 12, 13'ün katı olan 10, 24, 26. Demek ki A artı B artı C arkadaşlar bu da 24'ün karesi olacak. Peki devam edelim. Demek ki A artı B artı C nedir?
24'tür. Benden istenilen neydi? Cisim köşegeni. Yani arkadaşlarım A artı B artı C'nin kök 3 katı değil mi? Cisim köşegeni bu şekildeydi. Bu da zaten 24 kök 3 yapar. Cevabımız C şıkkı çıkmış oldu. Umarım anlaşılır oldu. Tamam arkadaşlar, burada ne yaptığımıza dikkat edin. Bakın şu küçüğün bakın yüzeyler alanı. Bakın bu şurası A kare. Şuradaki kırmızı biz B kareden A kare çıkardık. Burada da C kareden B kare çıkardım. Kırmızı alanlar bu şekilde buldum. Bizden cisim köşegeni istenmişti. Zaten o da 24 kök 3 olarak bulundu. Geldik dördüncü sorumuza. Tüm ayrıtları birbirine dik olan şekildeki yapının üst ve yan yüzeyleri üzerinde şekildeki gibi A'dan B'ye gidilecek en kısa yol kaç birimdir? Bu tarz sorularda yapacağımız şey arkadaşlar yatayda ve düşeyde alınan yollara bakacağız. Peki hocam burası 7 mi? Zaten şurada sadece 7 var. Şöyle 7. Şurası 7. Tamam, 90. Şimdi şuraya bakalım. Hocam buraya baktığımız zaman şuradan bir yol gitti. Şuradan bir yol gitti. Şuradan bir yol gitti. Zaten arkadaşlar şu üçünün toplamı zaten 10 değil mi? Buradan 10 gitti. 10 artı. Şuraya bakıyorum. Buradan bir 6 yolluk daha gitti. Sonra buraya bakalım. Ben şunu şöyle devam ettirdiğim zaman burası 2 ise bir kenarımız 10 değil mi arkadaşlar? 10 olduğu için o zaman buraya kaç kaldı? 8 kaldı. Ha, demek ki buradan 10. Buradan 8, 6 daha, buradan da 14 etti kaç? 24. Yatayda 7. Düşeyde 24. Benden istenilen AB uzaklığı ne olacaktır? 7, 24, 25 özel üçgeninden cevabımız C şıkkı olacaktır dostlar. Tamam arkadaşlar. Yatayda ve düşeyde alınan yollara bakın. En kısa yol arkadaşlar doğrusal olacak bu şekilde. Geldik 5'e. Bir inşaat ustası kare dik prizma şeklindeki biçimdeki eş tahta parçaların şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde AB 25 santim, şekil 2'deki gibi yerleştirildiğinde AB 30 santim oluyor. Buna göre kare dik prizmalardan birinin hacmi. Taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar olduğunu biliyoruz. Hemen o zaman şurası. Şuradan başlayalım. Hocam ben şu tabanı arkadaşlar kare olduğu için ben şuraya K, şuraya K, şuraya T dedim. O zaman burası K dediğim için şurası K, şurası K, şurası K. Ondan sonra şuraya da ben T demişim zaten. Şimdi bakalım. Buradan buraya kadar kaç vermiş bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane K artı T eşittir 25. Şimdi şuraya gelelim. Burada da bana 30 vermiş. Ben şuraya T demiştim. Buraya T demişim. Buraya K, buraya K, buraya K. 3K artı 2T. 3K artı 2T eşittir. Buradan da 30. Yok edelim hocam. Bunu eksi 2 ile çarpalım. Şuradan ne gelecektir? Eksi 8, 3K çıktı. Eksi 5 tane K eşittir. Şuradan zaten 2T'ler artık gitti arkadaşlar. Buradan da eksi 20 gelecek. O zaman K buradan ne geldi? 4 geldi. O zaman T'yi de bulalım. Buradan T ne gelecektir? Bakın arkadaşlar. Herhangi bir tanesinde yazalım. 3K artı 2T eşittir 30 olduğu için. Ben K'yı 4 bulmuştum.
3 kere 4 12. 12 artı 2t eşittir 30'dan bunu diğer tarafa 2t eşittir 18'den t 9 geldi. Peki. T'yi de bulduk. Şimdi bizden istenilen bir tanesinin hacmi. Taban alanı çarpı yükseklik. Yani V eşittir arkadaşlar. Bakın K çarpı K. Yani 4 çarpı 4 16. Yükseklik zaten T'ydi 9 o da. 16 çarpı 9 bize hacmi verecektir. O da 144 yaptı. Yani benim bu sorumun cevabı A şıkkı çıkmış oldu dostlarım. Gelelim 6. sorumuza. Şekil 1'de verilen içi dolu dikdörtgen prizması biçimindeki bir cisimden ayrıt uzunlukları birim cinsinden verilen eş iki dik üçgen prizma kesilerek şekil 2'deki cisim elde ediliyor. Buna göre şekil 2'de elde edilen prizmanın tüm alanı başlangıçtaki dikdörtgen prizmasının alanına göre kaç birim azalmış olur? Peki biz azalmaya göre bakalım. Şöyle hesaplayalım. Şimdi burada arkadaşlarım ilk başta şunu yapacağız. Şimdi nereden başlayalım? Şurada. Mesela şurada bakın azalmalar var. Bakın şurası arkadaşlarım. Şuradaki bir dik üçgen var değil mi? 5 çarpı 12 bölü 2. Burası ne yapar? 5 çarpı 12 bölü 2'den buranın alanı 30. Şuradaki de arkadaşlar aynısı olduğu için buradan ne geldi? Buradan 60 azalma. Bu bir. Sonra hatta şöyle yazalım. Eksi 60 diyelim. Şuraya bakalım. Şuradaki dikdörtgene bakalım. Şuradaki dikdörtgen 5 çarpı 8'den 40, yani burası da eksi 40. Bunlar azalma. Peki şuraya bakalım hocam. Burası 12 birimdi. Burası kaç birim? 8. 8 çarpı 12 buradan da 96 tekrardan azalma oldu. Ondan sonra ne kaldı? Ama burada yeni bir tane 100 oluştu. Bakın arkadaşlar. O zaman bunu da şöyle hesaplayacağız. Bu da 5, 12 burası 13'tür. 13 çarpı 8. Buradan değil mi? 8 çarpı 13 diyeceksiniz. Bakın şurası 8 çarpı 13. Artı 8 çarpı 13. Bunlardan kaç tane var? 2 tane zaten. Şunu 2 ile çarpacağız. Peki hesaplayalım. Buradan ne yapar? Burası eksi 100, eksi 196 artı 8 çarpı 13 hesaplayalım. Burası 104 yaptı arkadaşlarım. 104. Şurası ne yaptı arkadaşlarım? Eksi, yani 2 tane eksi 92. Buradan da ne gelecektir? Eksi 184, yani 184 azalma diyeceğiz. Yani bu da 6. sorumuzun cevabı olmuş oldu. Tamam dostlar, bakın şöyle şurada bir dikdörtgen var. 8 çarpı 5'ten 40. Bu azalma. 5 çarpı 12 bölü 2'den burası 30. Karşıda da 30 var. Etti 60. Sonra buraya baktığımız zaman şurada arkadaşlar şurada bir azalma. 8 çarpı 12'den 96. Şurada 5, 12, 13, 13 çarpı 8'den yeni 100 oluştuğu için 8 çarpı 13 arkadaşlar. Çünkü burası 13 ya. Burası 8. 8 çarpı 13'ten burası da 104. Ve 2 ile çarpmamızın sebebi 2 tane olduğu için.
Gelelim 7. sorumuza. Burada da bize arkadaşlarım demiş ki DCGH kare olmak üzere taban alanı 36 cm kare, hacmi 144. O zaman hemen taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar bize hacmi verdiği için 36 çarpı yüksekliğe h diyelim. Buradan ne geldi hocam? 144. Kaça böleceğiz? H demek ki buradan 4. Demek ki burası 4. Peki ondan sonra hacmi 144 vermiş, tamam. Ondan sonra diyor ki yer düzlemiyle 60 derecelik açı yapacak şekilde açıldığında G noktası G üssü noktasına geliyor. Buna göre AG üssü nedir demiş. Peki. Şimdi bakalım. Şunu arkadaşlar şöyle hesaplayalım. Taban alanı zaten 36 olduğu için şurası da artık 6 olduğunu biliyorum. Peki o zaman şurası 60 derece ya. Ben şunu arkadaşlar şurası 4, şurası 4. Şu GF üssü de 4'tür. Bakın. Şunu kaç derece açmışız? Şöyle 60 derece. Bakın arkadaşlarım şöyle bir şey yapacağız. Bakın şurası 90. Şuradaki 60 derece şuraya geldi mi? Yöndeşlikten. Şurası kaç? 30. Peki 90'ın gördüğü 4 ise 30'un gördüğü 2. Burası 2 kök 3 oldu mu? Evet. Şuradan şöyle bir şöyle tatlı bir tane alan şöyle arkadaşlar oluşturdum. Neden böyle bir şey yaptık? Ona şimdi dikkat edeceğiz. Hocam burası zaten karenin bir kenarı 6 olduğu için burası 6. Şurada bakın şuradan şöyle tatlı bir tane uzunluk çekeceğim. Şöyle. Hocam burası 2 birimdi, burası 2 birim. 6, 8 şu çizdiğim uzunluk artık 10. Peki benden AG üssü istediği için ben şuradan bir tane daha uzunluk çekecek miyim? Evet. Şimdi artık şurası arkadaşlar şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki 10'un karesi 100 artı 2 kök 3'ün karesi buradan da 12. Bu da eşittir AG üssünün karesi. Bu da ne yaptı? AG üssü eşittir 4 kök 7 yapar bu sorunun cevabı için. Yani cevap E şıkkı. Tekrardan arkadaşlar anlatayım. Şimdi ilk başta ne yaptık ona dikkat edelim. Şimdi ilk başta 60 dereceyle açıldı. Yüksekliği 4 buldum. Burası 4. Burası da 4. Burası da 4. Sonra bir dikme çektim buraya. Dedim ki arkadaşlar şurası dikme çektik. Dedi ki burası kaç hocam? 60 yöndeşlikten dolayı burası 4. 90'ın gördüğü 4. Burası 2. Burası 2 kök 3. Sonra şunu şöyle getirdim arkadaşlar. Şuna sonuçta bunlar paraleldir. Ne yaptım hocam? Burası artık 6, 8, 10. Şuradan bir dikme çektim. Sonra arkadaşlar şu Pisagor'dan da yeni bir tane 90 derece. Hatta şöyle gösterelim. Burada daha güzel olsun. Şimdi şöyle bir şey yaptık. İlk başta dedi ki 6, 8, burası 10. Bir tane daha arkadaşlar bakın şöyle. 90 burası 2 kök 3. Pardon şurası. Yanlış çizdik. Yani ben bunu da şöyle çizdiğim zaman benden AG üssü denilen yer burası x. X kare eşittir 10'un karesi 100 artı 12 dedim.
Buradan x kare eşittir 112, x eşittir 4 kök 6, 4 kök 7 olarak bulduk. Bu sorumuzun da cevabı bu şekilde gelmiş oldu. Tamam arkadaşlar, umarım anlaşılır oldu. Gelelim son sorumuza. Boyacı Ahmet Usta yarıçapı 5 cm, eni 25 cm olan şekildeki silindirik boya rulosu ile ebatları verilen bir odanın iç kısmının yanal yüzeylerini boyamak istiyor. Bakın yanal yüzeyleri. Peki oda dikdörtgen prizma şeklinde olup ayrıtları 3 metre, 2 pi metre, pi metre. Hemen şurası arkadaşlar metre olduğu için burası 300 santim. Burası 200 pi santim. Burası da 100 pi santim. Güzel. Boyanan yer tekrar boyanmamak koşuluyla boyama işi bitene kadar rulo kaç tur atmıştır demiş. Şimdi arkadaşlar bunun bir turu ne olacaktır? Çevresi kadar. Yani 2 pi çarpı yarı çapımız 5, yüksekliğimiz 25. Burada ne geldi? 250 pi geldi. Peki madem yeni yanal yüzlerini arkadaşlar boyayacak, o zaman bu şunu diyeceğiz. 2 çarpı 300 çarpı 200 pi 300 çarpı 200 pi artı ondan sonra 100 çarpı 100 pi çarpı 300, o da 2 bölü, çünkü 2 tanedir arkadaşlar. 2 tane 300 çarpı 200 pi'den buradan da 2 tane 300 çarpı 100 pi bölü 250 pi diyeceğiz. Peki şuradan arkadaşlar pi'ler şöyle gitsin. Şöyle pi'ler gitti. Sıfırlardan da bir tanesini şöyle götürelim. Ondan sonra ne yapacaktır bir bakalım. 3 kere 2 6, burası 480 mi yaptı? Evet, 480 artı. Şuraya bakalım. 3 kere 2 6. Ondan sonra ne yaptık? Bakalım, sadeleştirelim. 25'e böldük. 120 mi yaptı? 240. Evet. Şuradan topladığımız zaman ne gelecektir? 720. Tekrar söylüyorum. Şuradan arkadaşlar 2 çarpı 300 çarpı 200 pi artı 100 pi çarpı 300 çarpı 2. Şuradan pi ve sıfırları sadeleştirdim. Buradan 25'te şunu sadeleştirdik. Buradan arkadaşlar 12 geldi. Bununla bunu da sadeleştirdik. Buradan 4 geldi. Buradan 240. Buradan da 480, toplam 720 gelecektir. Cevabımız bu şekilde 5 şıkkı bulunmuş oldu. Kaç tur atmıştır demiş zaten arkadaşlar. 720 tur atmıştır diyeceğiz. Evet. Bu da 7. testin arkadaşlar çözümleri oldu. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.